Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün pazar, güzel bir gün. Birlikte geziyoruz formatında size sordum. Dört seçenekten birini seçtiniz. O da Kemerburgaz Kent Ormanı oldu. Bugün kuzenimle birlikte Kemerburgaz Kent Ormanı'nı gezeceğiz. Bakalım, şu an çok kendimi yorgun hissediyorum ama gün içinde açılacağımı düşünüyorum. Onur hocalar şimdi beni kahvaltıya davet etti. Önce kahvaltıya gideceğim. Kahvaltıyı yaptıktan sonra yolculuğa başlayacağız. Hadi gidelim. Onur hocalara kahvaltıya geleceğim demiştik. Geldik, kahvaltımızı yaptık. Biz biraz yemeği falan paylaşmayı çok sevmiyoruz. Onur Hoca burada. Onur Hocam ne demek istersin?
Afiyet olsun kardeşim.
<laughs> Onur Hoca sağ olsun, benim ailem İstanbul'da olmadığı için Reyhan ablayla birlikte genelde yemeğe, kahvaltıya çağırıyorlar. Birlikte yemek yiyoruz, kahvaltı yapıyoruz. O yüzden buradan onlara da ayrıca bir teşekkür edeyim. Sonra yola çıkmaya başlayalım. Muhammed abiyi almaya geldim. Şimdi Muhammed abinin motoruyla devam edeceğiz. Abi nasıl geçecek bugün sence?
Giyindik, kuşandık, her şeyimizi aldık. Zırhlarımızı da giyeceğiz. Şunları da. Ondan sonra efsane bir yolculuğa çıkacağız. Değişik yerler keşfedeceğiz. Sonra aktaracağız size geri kalanları.
Hadi bakalım. Muhammed abinin de odası da güzel yani, detaylar.
Biraz dağınık dağınık, çok çekme.
Özel tasarım yapmış kendisi.
Kardeşim çekme, manyak.
Reklamcı olduğu için. <laughs> Hadi çıkalım abi. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Şu an Muhammed abinin motoruyla devam ediyoruz. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum şu an ama geldiğimiz yol güzel gözüküyor. Biraz kesit kesit size verdim. Evet arkadaşlar, şimdi göl kısmına geldik. Kimse buraya arabayla inemiyor. Biz motorla geldiğimiz için böyle bir avantajımız var. Arkadaşlar şu an göl tarafına geldik. Hava çok sıcak. İnsanlar bayağı kenarlara sandalyelerini atmışlar. O şekilde gidiyorlar. Ama çok güzel bir manzara var. Göstereceğim şimdi size. Burada insanlar oturuyor. Çardaklar var böyle. Şu tarafta bayağı bir kalabalık var. Araçlar oraya park etmiş. Köprü diğer tarafta. O tarafa geçeceğiz birazdan.
Arkadaşlar göl başında biraz drone denemesi yaptık. Bir yarım saat falan bir drone kullandık. Görüntü almaya çalıştık. Muhammed abi drone kullanmayı da biraz öğrendi. Zaten iyi. Gösteriyorum.
Gayet iyi çektik. Motorla da uçtuk şimdi. Gölün manzarasını aldık.
Muhammed abinin Muhammed abinin motoru.
Şimdi surlara geçeceğiz.
Muhammed abi motorun biraz bilgisini verebilir misin? Önceki arkadaşlar Bedirhan'ın motoru gördü. Bu yeni motor.
Bu Yamaha X-Max iki yüz elli C C. Biz maksimum yüz elli kilometre hız yaptık.
Fiyatları ne aralıkta abi?
Motorla fiyatına geçmek istemiyoruz çünkü ülkenin çok acı bir tarafı. altı yüz yirmi küsürlerde şu an. Gereksiz pahalı aslına bakarsanız. Bunun normalde hakkı yirmi yirmi beşti. Biz o sınırları kaçırdık. Bir tık yüksekten aldık ama. Hadi gidelim, atla sür. Sana bırakıyorum.
Öyle sürüyor. Abi video çekiyoruz diye şov yapmıyorsun değil mi?
Hayır canım, estağfurullah. Kayıt bitti mi?
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Muhammed abiyle Beltur'a geldik. Birçok alanı var.
Tatlı.
<laughs> Kent ormanı var. Hem fiyatları da size göstermek istiyorum. Güzel bir alanı var buranın oturmak için. Size göstereceğim fiyat ortalamasını. Efendim? Yok abi, tatlı yemeyeceğim ben. Fiyatları gördünüz. Ortalama fiyatların biraz üzerinde ama böyle bir alanda olduğunuz için bence gayet normal gibi geldi bana. Fiyatları sana nasıl geldi abi?
Fiyatlar güzel. Normal Beltur'a göre belki bir tık yüksektir ama yine de güzel yani.
Evet. Bu alana göre iyi değil mi?
Dışarıda yiyeceğimize göre evet. Çünkü çoğu yerde fiyat yüksek.
Biraz mola vereceğiz. Burada biraz dolanacağız. Ondan sonra tekrardan devam edeceğiz yolumuza. Kemere gideceğiz. Bu kemeri merak ediyoruz. Burayı da bir önerdiler bakın diye. Baktıktan sonra devam edeceğiz. Şimdi Pavlova kemerine gidiyoruz arkadaşlar. Burada birçok yol üstünde sandalye atan aileler var. Ama burası çok güzel yani bu yol üstü. Pavlova kemeri yol üstü güzel. Göstereceğim şimdi size. İnsanlar burayı çok keşfetmemiş gibi. Arkadaşlar yol üstünde seyir tepesi varmış. Ona çıkacağız şimdi. Güzel görünüyor. Göstereceğim size şimdi.
Bu çantayı komple alayım ya.
Aynen o çantayı almamız yeterli abi.
Böyle bir seyir tepesi var. Muhammed abi drone'u aldı. Şimdi çıkacağız.
Bir şey mi dedim ben anlamadım.
Ne diyorsun abi? on katlı falan var herhalde.
Aşağı yukarı bir sekiz var diye düşünüyorum.
<laughs>
Ama benim vücudum burayı taşır. Ben çıkabilirim. Seni bilemem.
Biraz yaşlı.
Gel.
<laughs> Muhammed abi bu arada motorunu çok sever. Muhammed abi bak, pazar günü böyle bir yere çıkmak bence güzel ya.
Kıymetlimiz. Bak kemer burada. Bir sonraki rotamız.
Kemeri göstermeyeceğim şimdi abi, oraya gittiğimizde göstereceğim. <laughs>
Hepsi güzel ama.
Arkadaşlar şöyle bir durum da var. Ee, birçok arkadaş biz de gelelim birlikte tur yapalım diyor. Belki ilerleyen süreçlerde hep birlikte gezelim formatını harbiden hep birlikte gezerek yapabiliriz değil mi abi? <laughs>
Bir tur oluşturup.
Evet, bakacağız. Arkadaşlar seyir tepesine çıktık şu an. Şu manzaranın güzelliğine bakın.
Şurası bizim ilk rotamız diye tahmin ediyorum ama.
Evet, ilk oraya geldik. Burada da böyle bir alan var. Dönmeli. İstediğiniz yerden çekim alabiliyorsunuz. Bu tarz bakalım burada drone uçurabilecek miyiz? Muhammed abi manzaranın tadını çıkartıyor.
Şu an seyir tepesinde video çekimimizi bitirdik. Drone'umuzu uçurduk. Aşırı zevkliydi alo. Çok eğlendik. Çok kişinin merak ettiği bir konuydu belli ki. Herkes çünkü çok soru sordu.
Ha, Muhammed abi orada keyif yapsın. Ben orada malzeme topluyor.
Çalış köle. <laughs> Seyir tepesinin manzarası çok güzel. Birazdan şu kısma gideceğiz. İlerimiz, hedefimiz Akdeniz.
Arkadaşlar kemerin iniş yolu biraz sıkıntılı.
Bir daha geldi bak.
Aynen. <laughs> Kolay gelsin.
Eyvallah. Benim benim sol bacağım kalkmıyor.
<laughs> Böyle bir zor parkurdan geliyorsunuz. <laughs> Yollar biraz zorlayıcı, patika. Ama dibine geldik gölün. Kemer burada. <laughs> Ne oldu abi?
Buradan biraz biraz gel. Buraya gel.
Şöyle göstermek istiyorum size.
Ben ben aşağı ineyim mi? Nasıl manzara? Çok güzel değil mi?
Muhammed abi.
Yankı da iyi ya.
Benim buradan görüntü istemem lazım senden.
Evet.
Arkadaşlar benim de çekinmem lazım burada. Güzel bir tünel var. O tünelden geçiyoruz. Güzel bir yere çıkacağız şimdi. Evet. Çıktığımız yere görebiliyoruz. Şimdi ara koridor var. Onu göstereceğim size. Bir şey söyleyeyim mi abi? <laughs> Yürürken yoruldum orada. <laughs>
İncindik.
Muhammed abi de her şeyi taşıyor. Yoruldu o da. Muhammed abi ne denemek istiyorsun?
Denemek istiyorum değil. Şu an zoraki olarak millet burada kayalara tutunarak geçiyor. Şimdi zorlu bir görevimiz var. Düşmezsek kayacağız.
Ama <laughs> ama böyle bir yol da var.
Ha bildim la bunu.
<laughs>
Ya yapma ya. Burada yol var.
Şu ara koridor çok güzel, surların arası.
Evet, burada bir fotoğraf alınır.
Evet.
Bunu bir kalk geç.
Fotoğraf mı alalım? <laughs>
İnşallah.
Birazdan tabii buraya ne görüntüleri girecek abi?
Yıldız şov yapacağız burada.
<laughs> Ne görüntüleri girecek?
Drone.
<laughs> Girsin mi?
Drone'la girsin. Gel.
İşaretini yap, girsin. <laughs> Arkadaşlar drone çekimimizi yaptık. Zaten izlemişsinizdir. Güzel geçti. Muhammed abi biraz yoruldu ama ne düşünüyorsun abi?
Yani düşüncelerim şu an çok hüzünlü. Drone'un şarjını bitirdim, ben kullanamadım.
<laughs> Ee, <laughs> diğer alanların hepsinde Muhammed abi drone'u kullandı.
<laughs> Ama hala eğlenceliydi, çok güzeldi.
Ama burada kullanamadı. Ama şunu kesinlikle önerebiliriz değil mi abi? Buraya masa sandalye getirebilirsiniz.
Bir termosta çay da tatlı gider.
Aynen. Termosla çay da getirip böyle iki üç saat dört saat vakit geçirilebilir.
Kesinlikle ama birazcık tehlikeli bir ortam. Hani giyim, kuşam, ayakkabı her şey ona göre olursa sağlıklı olur.
<laughs> Pantolonu falan biraz kirlendi, üzülüyor Muhammed abi. Ama güzel geçti yani, burası harbiden güzel bir yermiş.
Bir tane kal.
Öneren arkadaşlar için teşekkür ediyorum. Buraya ben iki yıldır falan gelmek iste- istiyordum. Ali Kemal Hoca burada bir görüntü almıştı o zaman.
Hı.
O zaman sormuştum. Ondan sonra birkaç kere daha bazı arkadaşlar geldi. Ben gelemedim ama çoğu kişi gezmiş burayı. Bazı Instagram'dan çok dönüş geldi burayla ilgili.
Herkese hakim olsun.
Ama
Ya biz de iki yıl yazdır bir niyet ediyorduk fakat nasip olmamıştı. Şu an o olayımızı gerçekleştirdik. Gayet güzel, tatlı.
aynen. Şu an şimdi tam göle sıfır bir yerde oturduk. Size göstereyim.
Etrafta aileler var, çiftler var.
Aynen, biraz çok aile var. Belki gün batımı da çok güzel olabilir ha burada. Hı?
Gün batımı evet kesinlikle çok güzel olur. Fakat akşam saatleri burada bir ekstra tehlikeli olabilir yani.
<laughs> Evet.
Ama severiz. Tehlikeyi de severiz. Tam da hayır yok etmeyeceğim.
Bir şey söyleyecektim Ahmet abi, yanlışlıkla kestim.
Tam böyle ayaklarımızı soymuşuz ve ayakkabıları çıkarıp serinleyecektim. Şarj bitti.
<laughs> Üzülme be abi.
Olur böyle şey. Böyle güzel.
Arkadaşlar şimdi Moğol kemerini gezdik tamamen. Güzel. Herkes bir tarafına kurulup pikniğini yapıyor. Yan taraflarında çok kullanıyorlar. Biraz daha belki hafta sonu gelmezseniz daha sakin olur değil mi abi?
Doğru. Burada hatta şey etkinliği de yapmışlar belli. Yerlerde güller serilmiş. Sevgiliye özel bir sürprizler yapılmış.
Evet.
Bunun için de kullanılabilir.
<laughs> Abi hemen önerisini verdi. Herkes oturuyor bu taraflarda. Biz de buradan sonra bir iki yere uğrarız. Yemek yeriz büyük ihtimalle. Ondan sonra da günü bitireceğiz. Abi şu, şu olayı sevmiyorum.
Neyi?
Bak şu olayı var ya.
Evet, doğal yapıyı bozmasalar süper olacak. Her tarafta var.
Böyle bir şey baksana, her taraf böyle şeyler bırakmışlar.
İşte bakire kalsın deyip iki gün sonra ayrılanlar.
<laughs> Burada oturanlar var. Bizim mekanı.
Eskiden buralarda gizli yerler varmış.
Şu kısımlarda var ya. İleride bir tane daha yer gördüm.
Gizli yer mi diyorsun?
Böyle bir dip giriyor gibi.
Abi bu gizli yer mi sence, yoksa ışık koyuyorlar, şey koyuyorlar, gaz koyup şöyle ışık yaktıkları bir yer mi?
Bak Balat'ta, ama ben bunu Balat'ta gördüğümde böyle oyuk oyuk yerler vardı. Oradaki çocuklar oraya bazı şey zılalarını saklıyorlar.
<laughs> Sonradan kötü kullanıyorlar diyelim o zaman.
Oradan tecrübeli konuşuyorum.
Evet arkadaşlar, geziyi bitirdik. Biraz yorulduk.
Ot mu yapıyor?
Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Muhammed abiyle şimdi ayrılacağız.
Allah Allah.
Ben de eve geçeceğim. Videoyu da burada bitireyim. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.
Bir şey demedim.
Kendinize iyi bakın. Alt taraftan kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki içerikte tekrardan görüşürüz.
Aynen. <laughs> Bırak koy ver. Hadi boş ver. Şey yaparız, yarın bakarız ona.